Doktor.
Hasta?
Do e, yo estağfurullah, hasta değilim ben. Gayet iyi durumdayım ya. Turp gibiyim, çivi gibi maşallah. Ayakta böyle yerimde duramıyorum da. Kafamda bir kurşun var ya benim. O yüzden arada bir takılma yaşıyor. O da vurdurunca geçiyor.
Ee, niye geldin o zaman? Ne istiyorsun?
Aşk olsun. Hoş bir tavır mı şimdi bu? Yani belki seni görmeye geldim. Halini hatırını sormaya geldim. Nasılsın demeye geldim.
Ya bir git oradan ya. Hatırımı soracakmış. Onca mazimiz var. Daha biriniz adımı bile sormadı be.
At mı?
Evet.
Adın mı var senin ya?
Var tabii.
Harbiden adın var mı senin ya? Allah Allah. Ne yapacaksın ki adı? Aman at nedir ya? At. Atmış. Boş ver adı ya. Ne güzel işte kod adın var. Doktor daha iyi ya, onu kullan. At neymiş?
Ne söyleyeceksen söyle. Bekleyen bir sürü hastam var.
Şu anda beni çok şaşırtıyorsun ama doktor. Gerçekten mi? Harbiden bir sürü hastan mı var? Bizden başka hastalarından mı var senin?
Oho, bütün gün seninle mi uğraşacağım ben?
Leyla'nın organlarını kimlere verdiniz?
Ha, sıkıntın buydu demek.
He, vereceğim reçeteyi.
Kusura bakma Mecnun. Bunlar gizli evraklar, öyle herkese veremeyiz.
Herkes mi? Şimdi herkes mi olduk doktor? Bizim seninle ne mazimiz vardı, ne anılarımız vardı. Biz yan yana seninle ölümü göze almadık mı doktor? Biz seninle neler neler yaşadık. Biz öyle şeyler yaşadık, öyle şeyler yaşadık ki o kadar olur ya doktor. O kadar büyük şeylerimiz var ki seninle. Bunları anlatmakla bitiremeyeceğimi düşünüyorum. Yakamozlar yanımızda büyük acılar çekmedim ama bu, bu sebepler, bunları tek tek ben anlatayım mı sana burada? Koridordayız, hastane burası. Bütün bu anılar için Leyla'nın kalbini görmeme müsaade yapmayacak mısın, şey yapmayacağım mı?
Kusura bakma Mecnun. Sana yardım edemem.
Niçin ya?
Yalnız evrakların alt kattaki arşiv odasında saklandığını söyleyebilirim. Yani sana yardım etmiş oluyorum, anlıyor musun? Yani ben sana evrakları vermiyorum ama yerini söyleyerek oradan bir şekilde araklamanı sağlıyorum, anladın mı?
Ha anladım. Bu, bu haller nedir ya? Bir, niye, niye döndün ki böyle? Ne güzel iyiydin sen demin. Böyle havalı havalı duruyordun orada. İletişime geç.
Harbiden mi ya?
Vallahi bile çok iyiydi demin de. Bu ne oldu bir anda? Bir şapşal bir şey olduk yani. Ben de ne güzel burada böyle kendimi kaptırmıştım abi. Ben demin böyle ahlaki çıkmazların içinde kalmış bir doktor imajım vardı. Şimdi ne imajın var?
Ya hakikaten ya, hiç olmadı bu. Zaten eski karım hep derdi. Kapattığın kapıyı bir daha açmaya çalışmayacaksın. O zaman hiçbir şey eskisi gibi olmaz.
Yani.
Neyse artık. Sana kolay gelsin Mecnun.
Çok sağ ol doktor. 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 Sağ ol.